Hocamız bizim için gerçekten çok değerli bir insan. Kendisiyle sözleşme uzatmamızın sebebi kendisinin de karakteri, taraftarımızın ve camiamızın karakteriyle örtüşmüş olması. Taraftarımız, camiamız gerçekten kendisini çok seviyor. Biz de yönetim kurulumuz olarak kendisine teklifte bulunduk sözleşme uzatmak için. Gerçekten çok uzun sürmedi. Birkaç dakika sürdü anlaşmamız. Kendisinin idari açıdan bazı talepleri oldu. Onlar da zaten İcra Kurulu Başkanımız ve İcra Kurulu üyelerimizin de kontrolünde olan konulardı. Dolayısıyla kendisiyle sözleşme uzatmamız bizi de çok mutlu etti.
Bizim hocamızla 1+1 bir sözleşmemiz vardı mevcutta süren. Bir önceki yönetimimizde 1+1 olarak bir sözleşme imzalanmıştı. Bunun sadece çıkışı Şampiyonlar Ligi'nden, özür diliyorum Euro Lig'den bir takım eğer hocamızı almak isterse bir miktar ödeyerek hocamızla anlaşıp çıkış yapabilecekti. Biz hocamızla sezon başından beri çok iyi bir ivme yakaladığımız için gerek teknik ekip, gerek idare ekip, gerek yönetimimiz, Hasan Başkanımız, diğer yönetim kurulu üyelerimiz, icra kurulumuz iyi bir sinerji yakaladık. Taraftarımızı da arkamıza alarak başarılı bir sezon geçirdik. Bunun akabinde de hocamızı onurlandırmak için tekrardan yeni bir sözleşme teklifinde bulunduk. Sağ olsun hocamız yani bize resmi olarak gelen 2-3 Euroleague takımını reddetti ve bizle devam etmek istediğini söyledi. Biz de kendisine tekrardan yeni bir 2 yıllık sözleşme teklifinde bulunduk ve hiç düşünmeden kabul etti. Aslına baktığımızda bu Beşiktaş'ın basketbol şubesinde yeniden yapılandırma gibi görebiliriz. Yani biz hedeflerimizi hiçbir zaman günlük, haftalık, aylık ya da sezonluk koymuyoruz. Bizim için şu an bir 5 yıllık bir planda hocamızla beraber yapıp devam edebildiğimiz kadarıyla bu projeyi başlatmaktı. Burada da önümüzdeki sene hocamızın bizle kalacağı netleşti. Bir sonraki seneyle alakalı olarak da eğer ki yine kendisi isterse biz yine ona açık bıraktık ve yine çıkış hakkı tanıyarak sözleşmemizi oluşturduk. Çok büyük paralarla bu başarı elde edilmedi. Beşiktaş basketbolu, Beşiktaş Basketbol Şubesi kendi yağıyla kavrulan bir şube. Kendi sponsorluklarıyla yürüyen bir şube. Beşiktaş'a mümkün olduğunca biz kulübe Çok yük olmadan bu başarıları yapmak istiyoruz. Önümüzdeki sezonun planlaması da aynı bu şekilde olacak. Yani şimdiki bütçeden 1,5 katı daha bir bütçe hedefliyoruz. Yine sponsorlarımız da yürüyecek. Takıma yine Beşiktaş Kulübü'ne yük olmadan bu şubeyi bizim hedefimiz yürütmek. Önümüzdeki sezonda oyuncularımız normal basketbolda bir sene sözleşme imzalıyorlar. O nedenle altyapıdan gelen oyuncularımız var. Kerem, Samet, Ata Yağız. Bunlar bizim öz kaynaklarımız. Bunlar devam edecekler. Bunun yanında da bugünden itibaren biz hocamızın vereceği transfer listesi doğrultusunda Nedim Bey'le beraber, menajerimiz Nedim'le beraber çalışmalara başlıyoruz.
Hocamızla yaptığımız sözleşmenin camiamıza hayırlı olmasını diliyorum. Kendisi gerçekten şu anda Avrupa'nın en gelecek vadeden antrenöründen bir tanesi ve birçok kendisine teklif vardı. Kendisi bizimle olmayı tercih etti.
Öncelikle herkese merhabalar. Bu kadar fazla katılım görmek beni gerçekten çok mutlu etti. Hepiniz tekrar hoş geldiniz.
First of all, before I say, and you will excuse me that I have a lot of things to say, but first of all, I really want to thank to our president, Mr. Hasan Arat. I want to also to thank to Mr. Özkan Arseven, who is responsible for basketball part, all board members who are here. Thank you, gentlemen, for everything, and to my GM Nedim Yücel, who is also here with us, and all of them, they are reason why I'm here right now.
Çok fazla şey söyleyeceğim ama başlamadan önce öncelikle herkese Başkanımız Hasan Arat'a, Basketbol Şubesi Başkanımız Özkan Bey'e, yönetim kurulu üyelerimize, Basketbol İcra Kurulu üyelerimize ve Genel Menajerim Nedim Bey'e çok teşekkür etmek istiyorum.
As I said, they are really reason why I'm sitting here right now in front of you, and we are talking about my 2 years in Beşiktaş. And already gentlemen mentioned before me that it was really short conversation with them, and it was really like this. I had a couple of reasons for this. One of them is that I really had great communication with Mr. Hasan Arat, with all people here on this table, and we all together create unbelievable family atmosphere. So it was more than some business relationship. It was like a family atmosphere from the beginning, their first day together with me.
Söylediğim gibi bütün bu teşekkür ettiğim insanlar sayesinde ben bugün buradayım. Bu 2 senelik maceramız, bu ikinci senesine gireceğimiz maceramızda ve Yönetim kurulu üyelerimizin de söylediği gibi bu çok kısa bir konuşma oldu. Bunun birkaç nedeni vardı. Hem başkanımız Başkan Hasan Arat olmak üzere bütün yönetim kurulu üyeleriyle aile ortamı içerisinde çok sağlıklı bir iletişim vardı ve bu aile ortamı da bu anlaşmanın uzamasına sebep oldu.
Because we did already all together amazing job in 1 year, and we did something that no one didn't even dream about this, that we can change that much in 1 year, everything. So that's why I'm so happy to sit here and to keep dreaming with this team together for the all our next seasons.
Ben bir koç olarak iyi bir takım atmosferi yaratmanın başarının en büyük anahtarı olduğunu düşünüyorum. Ve oyuncularla beraber, idari ve yönetim kadrosuyla beraber gerçekten bir sene içinde çok iyi bir takım atmosferi yarattık. Hepimiz aynı hırslarla, aynı kazanma isteğiyle burada olan insanlarız ve ortak bir amaç için bunu çok iyi şeyler başardığımızı düşünüyorum. Bir sene gibi kısa bir sürede çok şey değiştirdik.